Arkadaşlar. Ben senin öldürürüm lan seni. Evet.
At Steve iki tarafından katledildi.
Gamze bak, patlatırım senin yüzüne ha. Evet arkadaşlar, bugün bu T N T küpünü patlatacağız. Gamze ben de kaçalım, çakmakla yakacağım.
Gel hadi kaçalım.
Dur ben yakacağım, kaçacağım.
Ya bir dakika, ben hayvan bulmam lazım şuradaki.
Hay hay. Ben senin hayvanını ben ya. Allah'ım ya. Bak git bak, şurada domuz var. Dik dik bak, tavuk var, tavuk.
Ben gidiyorum. Evet, ben gidiyorum.
Gamze neredesin?
Ben domuz beslemem, ben at beslerim.
Gamze patlatıyorum. Patlattım.
Nereye?
Kaç.
Nere nere?
T N T şeyi. Kaç. Lan kaç. Allah.
Emir sen orada kaldın ya.
Geldim lan.
Ay duman çıktı. Duman gördüm orada. Nasıl patlatıyor? Ay.
Oha abi, T N T olmasa var ya. Oğlum.
Ben kaçmıyorum. Ben içine içine giriyorum bombaları.
Oğlum ben içine girme. Alt.
Kasıyor kasıyor.
Oha. Oğlum. Oğlum ya. Patlattık oğlum ben. Patlama bitmedi yalnız.
Ya ne zaman biter, ben altında kaldım. Hiçbir şekilde bir yere gidemiyorum.
Ben zar zor gidiyorum yalnız. Ben zar zor gidiyorum. Nihayet bitti ya. Oha abi, beş yüz. Kaç tane blok var? Dur bakayım ya. Oo yapıştırdık. Yapıştır bak.
Ya ne zaman bitti? Yeter artık.
Bu T N T biraz çok da. Allah gitti. Tablet bile kasıyor.
Ben yukarı geliyorum, yukarı geliyorum.
Dünyayı yok ediyoruz.
Sen neredesin?
Ben buradasın. Oo abi hala patlıyor ya Gamze ya. Ben Gamze arkana baksana ya, ben nasıl gideceğim?
Ben artık yukarı çıkıyorum ya.
Ben çıkacağım.
Ya.
Hadi hadi.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Oha. Ne?
Ben yukarı çıktıkça bombalar yukarıda duruyor. Alta gidince altta duruyor.
Oo pat bitti lan ya.
Çok şükür. Mesela aşağı ineyim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu T N T şeyini patlattık gördüğünüz gibi.
Evet.
Arkadaşlar ne biçim oldu ama ha. Of of of. Evet arkadaşlar, sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.